Adana'da Çevre Şehircilik ve İl Müdürlüğü'nün koordinasyonuyla devam eden hasar tespit çalışmalarına Yüreğir Belediyesi bünyesindeki mühendis ve inşaat teknikerinden oluşan uzman teknik ekip de destek veriyor. Ekipler tarafından binaların ağır hasarlı, yıkık, az hasarlı veya hasarsız olduğunun tespiti yapılıyor. Depremde 13 binanın yıkıldığı Adana'da ekipler çalışmalar çerçevesinde 131.100 bina inceledi. İncelemede binaların 942'si ağır hasarlı, 2130'u orta hasarlı, 14.297'si az hasarlı, 102.745'i hasarsız olarak tespit edildi. 10.973 binayı ise kilitli olduğundan girilemedi ve tespit yapılamadı. Ağır hasarlı binaların 205'i Seyhan, 208'inin Yüreğir, 77'sinin ise Çukurova, diğerlerinin de farklı ilçelerde olduğu kaydedildi.